Yani dünya boşu bir sebep aşkım aslına bakarsan. Ee, bilmiyorum yine kuruldu. Böyle bir şarkı çaldı, video çekildik beraber falan filan. İşte haberi video çekmeyin falan, zaten sevmiyor. Nilda da aynı ona benziyor. Yine bakmayın, yine iyi yani bu arada eskiye nazaran. Sonra erkek dansöz geldi. İşte ben de böyle onun makarası döndü. Böyle para taktı falan. Videoyu çektim. E, dansöz gittikten sonra erkek dansöz Engin şey dedi. Paylaşma dedi. Ben hoşlanmıyorum dedi. Hani böyle ona uymuyor yani. Erkek dansöz masama geldi falan filan. Oynadı arkamda, para takıldı. Paylaşma istemiyorum dedi. Uymaz bize dedi. Doğru söylüyorsun aşkım. Tamam paylaşmayacağım dedim. Paylaşmadım aşkım. Oraya kadar hiçbir sorun yok. Sahne bitti. Yani mekan artık kapanıyor. Beyefendi geldi. O mekanda dansözlük yapan masaya. Ee, böyle bir şey böyle korkmuş bir şekilde geldi yani. Ee, işte hani dur ikinci story. Ben o story'i paylaşmadım aşkım. Beyefendi masaya geldi. Videoyu siler misiniz Dilan dedi. Ben dedim ki ben zaten paylaşmadım. Dedi. Paylaşılmış dedi. Paylaşmadım dedim. Paylaşılmış dedi. Açtım story'i göster. Paylaşmadım dedim. Ondan sonra bir iki kez daha öyle gidiyor geliyor geri geliyor. Üç adım gidiyor, beş adım geri geliyor falan. Engin dedi ki paylaşılmadı güzel kardeşim dedi. Dedi ki ben de öğretmenim dedi, o mesleğimden edilirim dedi. Engin dedi ki güzel kardeşim dedi. Öğretmenlik yapıyorsan niye o zaman burada dansözlük yapıyorsun? Benim karım değil, yarın başkası da çekebilir dedi ki. Biliyorsunuz öğretmenlik yaparken yasak. Adam da işte başladı bağırmaya, ekmek parası falan filan. Ya zaten kimse senin ekmek parana bir şey demedi. Engin de ona bağırınca Engin de sinirlendi kalktı vardı. Ay ben ay ben onu o şekilde gördüm ya, Engin kalktı bağırdı dedi. Şimdi adam dedim bir şey söylese Engin'i tanıyorum çünkü. Ben bir sinirlendim. Niye bağırıyorsun dedim yani sen adama burada mesela yani. Kalk dedim eve gidelim. Evet kalk eve gidelim falan filan. O bana ben ona falan. Arabaya bindik aşkım. Ne oldu? O küçücük Viton içinde oldu yani zaten. O küçücük şeyin içine düştük ya, orada başladım iyice kurulmaya ona yani. Orada sen dedim niye muhatap oluyorsun dedim. Sana ne dedim, o zaman öğretmenlik yapıyorsan burada ne işin varları, niye giriyorsun? O da başladı işte görmedim mi adam üç kere masama geldi anlatıyor. Kendi diyor işte öğretmenim de mesleğimden medelirim, men edilirim de. Ben de o zaman dedim ki madem men ediliyorsun niye burada dansözlük yapıyorsun falan filan. Adam da ekmek parası falan diye bağırıp gidince Engin de ama sen nasıl bağırırsın benim masamda diye kalktı arkasına. Aşkım böyle yerlere gitmemek lazım demek ya. Ben gerçekten uğraşamayacağım yani. Ben arabada işte sen niye bağırıyorsun, niye öyle dedin, niye böyle dedin falan filan. Rahatsız oldum çünkü ben o bağırıştan. Hoşlanmıyorum ben öyle bağırışlar. Hiç sevmem yani öyle şeyleri. Konu konuyu açtı falan. Ne alaka mesela? Oradan konu derinlere girdi yani. Başka şeyler. O da benim aile özelim artık yani. Öyle falan. Ben o Viton içinde böyle bir şey oldum. Yani telelerle oldum. Sıla'nın evine gideceğim ben dedim. Sıla'ya gittim aşkım. Git dedi. Bu da peşimden indi. Geldi oraya falan filan. Öyle yani. Arabada biraz şey olduk. Üzüştük yani karşılıklı. O beni üzdü, ben onu üzdüm. O yüzden de öyle oldu.